Evet arkadaşlar, A101'de 10 liralık alışverişe indirimli ürünler bu hafta. İlginç bir ürün var. Evet. Şu arkadaşlar bir dolma var. Evet. Kuru patlıcan ve biber dolması. 200 gram. Evet. İçinde kaç tane biber, kaç tane patlıcan var. Aa, patlıcan, biber. İkisi bir arada mı? Evet, kırmızı biber görüyorum. Yani şöyle iki tane patlıcan dolma, iki tane biber dolma gibi görünüyor. 4 tane bu dolma 89 lira arkadaşlar. Evde yapamayanlar, bekar erkekler. Dardinel ton balığı geliyor. İki tane hem de. 170 gram, 175 lira. Evet. Sevenler. Bir seçenek daha var. Nestle. Artizan işi fındık fıstık. Artizan işi aynısıymış. Fındık fıstık 55 lira arkadaşlar. Görüyorsunuz. 60 gram. Evet. Şurada güzel bir şey daha seçtim ben. Haftanın yıldızlarına. Şu Ahir köy peyniri arkadaşlar. 650 gram 135 lira. Kilosu hemen hemen 200 liraya geliyor. Kaliteli bir peynir bu. Güzel oluyor. Zeytin neymiş? 800 gram zeytin. Aa, 201, 281 kalibre. 9 gram. 1 kilo diyelim. 249 lira ama iri tane arkadaşlar. 6 tane yumurtayı 39,5 liraya alabileceksiniz. 6,5 lira. Yani 30'lu koli değil de az lazımsa. Fiyat uygun. Yani. Evet. Ne o? Kaşar peyniri. Altın eski kaşar. 250 gram 119 lira. Evet, geçiyorum bu sayfayı arkadaşlar hemen. Var mı başka bir şey? Şurada da kaşar peynirini seçmiştim. 500 gram Tarabya kaşarı 140 lira, 139,5. Kilosu 280 lira. Kaşar biliyorsunuz. 11 kilogram sütten elde ediliyor. 4 litre, 4,5 litre. Yudum ayçiçek yağı 500. Düzeltiyorum, 434 lirayken 2 litre sızma Yudum Egemen'den zeytinyağı 629 lira. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Zeytinyağı pahalı. Evet arkadaşlar. Evet, ne demiştik? Tekrar özetleyelim. Neyi tavsiye etmiştik? Şu peyniri, köy peynirini, bir de dolma ilginçtir demiştik. Evet, muzlar yerlisi 74,90, kestane 189,5, elma pahalı bu sene 69,5. Şurada bir iki meyve daha vardı.
Evet, bakacağım arkadaşlar da. Çilek var mı Mersin'de ya? 400 gram 100 lira. Yerli ceviz 500 gram 125 lira. O da iyi aslında, değil mi? 500 gram ceviz. Portakal 34,90. 30'lu yumurta 145 lira. 400 gram dana kıyma 250 lira. Nerede? A101'de.